Hepinize merhaba arkadaşlar. İşte birlikte şey oynuyoruz. Yarış yapacağız. Yarış değil de daha doğrusu. Şu anda
Birbirlerimizin yanına gelmeye çalışacağız. Onun için parkuru bitirmemiz lazım.
Anime kızı da burada. Ben de Herobrine'ım. Alev Herobrine. Şimdi bu yarışı bitirmeye çalışacağız. Sonu gözükmüyor. Çok bunları kırarak gitmeyi deneyeceğiz. Yarış yapıyoruz şu anda. Hemen çok uzatmadan videomuza geçelim. 1, 2, 3 geç.
Ateş yeri buraya neredeyiz?
Neredeyiz?
Birbirlerimizin yanına girmek yasak değil mi?
Yasak mı? Aa, evet yasak. Aa, giremiyorum. Aa,
Hadi o zaman blokları gireceğiz.
giremiyoruz. 1, 2, 3 başla. Aa! Bana da creeper. Aa!
Oyun şeyi.
İki tane geldi. Aa, öldüm.
Lan öldü.
Bunlar ne?
Zıplayamıyorum.
Kaldım orada. Kan bunlar ne?
Creeper.
Bunları giyinebiliyor muyuz?
Nasıl? Onlar nasıl?
Ne oldu?
Ben de ahtapot çıktı arkadaşlar.
Aa, topu mu?
Kafana bak. <laughs> O nasıl çıktı? Bir tanesini verebiliyor mu?
Tamam ben gidiyorum, Domuz çıktı ona.
Bence hızlı hızlı yapalım.
Bunu, yo bu ne?
Yüksek çıktı.
Kim bu, kim bu? Büyülüydü.
Uyandırıcı. Sihir bozan.
Aşağı attım.
Hop.
Ne buraya? Burası neresi?
Bana at çıktı.
Kumcuya dönüştü. Kaan ben ilerideyim.
Atla ilerleyebiliyor muyuz?
Kaan ben ilerlere gittim.
Atla iler. Bence çok hızlı gitmeyelim.
Lan bana ne çıktı?
Ben craft'ı kullanabiliyorum. Bak kullanabiliyorum.
Ben kullanmak istemiyorum ya. Ben direkt gidiyorum.
Belki canlı.
Lan bana ölümsüzlük totemi gelmiş.
Netherite balta çıktı.
Kaan bana ölümsüzlük totemi gelmiş.
Tamam. Fıçı var. 3 tane soru bloğu var.
Kaan ben gittim bile.
Bence çok hızlı gitme ya.
Bir şey olmaz.
Hayır. Yarım kalbim kaldı. Endermite mı?
Kaan ben gittim bile. Sen neredesin?
Ben yukarı çıkıyorum. Bu ne? Kaan. Bana bak, neredesin sen? Arkadaşlar Kaan T. Oho. Kaan ben bak buraya çıkıyorum. Sen... <gasps> Allah. Aa, canım bir. Kaan bak.
Hatta yarım.
Ben buradayım.
Bekle beni.
Niye bekliyorum ya? Herkes istediği gibi gider. Öldüm. Eşya. Hayır! Başla doğdum. Koş koş koş. Domuzcuklar hala burada.
Eşyaları aldım.
Kaan ben T uzaklara geldim. Sen neredesin?
Ben de nedir aç? Oha!
Aa!
Şuna bak, şuna bak şuna.
Ne demek? Tamam tamam.
Sakin olun be.
Baganı buldum vallahi. Vallahi billahi baganı bulmuşum ha. Vallahi billahi baganı bulmuşum. Eyvah bulmuşum.
Allah!
Ne oluyor bana? La ben yellow'a geçtim.
Arkadaşlar senin yanına gelebiliyorum o zaman demek.
Hayır ben blue'dayım. Blue'ya geçtim.
O zaman senin yanına gelebiliyorum.
Ben kaçtım vallahi.
Hayır!
Ben bak yine bulmuşum vallahi.
Lan Allah!
Kan bağırma çok fazla. Kan bak ben neredeyim? Ay vah. En baştan başladı diyecektim. Kaan bak ben neredeyim? Kaan ben gidiyorum. Tamam mı?
Ben maviye geçebildim ya.
Tamam aynı olalım. Arkadaşlar Kaan'la aynıdayız.
Şimdi yeşildeyim.
Değil pislik bunlar. Pislik şeyler size. Haydi Allah göster beni. Üç kişi gelin lo. Lo. Üç kişi gelin lo. Lo. Kesene lo.
Bence artık öbür soru işaretlerini açmamız lazım diye düşünüyorum.
Kaan ben buraya kadar geldim.
Yarışın sonu nereye kadar?
Onu bilmiyorum.
Kaan hadi hızlı gel ya. Kaan.
Bak şu iskeletler yüzünden. Bak iskeletler yüzünden, o yüzden gelemiyorum.
Kaan.
Ne?
Ben ne kadar şans. Bak. Balta bile çıktı.
Ama ateş araba.
Anime kızı. Kaan sen hadi hızlı kır, boş ver ya.
Bak iskelet bana ok atıyor bak.
Ya başka bir tarafa geç, kaç oradan.
Yasak abi. Yasak yasak.
Başka bir bölgeye kaç, oradan kaç, sonra yine aynı tarafına geç, anladın? Bak ben böyle yapıyorum bak. Bak.
Atımla gideyim.
Allah! Bismillah! Tövbe estağfurullah ya.
Allah
Kaan bana bak bak. Kaan sen niye gelemiyorsun ya? Gelsene.
Blokları kırmak.
Kırma, bir şey olmaz. Kaan hadi.
Beni suçlama.
Sen suçlusun da ondan suçluyorum seni. Gel artık.
Ya öldürüyorlar.
Bana ne? Kaç gel. Bak ben başka taraftan gidiyorum, en son geri mavi tarafıma dönüyorum.
Haksızlık. Pek yasak.
Bir şey olmaz, bana ne? Hazır mısın? Değilim, hazır değilim kanka. Geç artık şuraya. Kaan aynı tarafta mı olsa? Kaan video devam ediyor. Anime kızı.
Ne oldu?
Hadi. Sen gelene kadar ya. Sen daha birinci çıkma yerine gelebildin mi?
Ne?
Birinci çıkma yerine gelebildin mi diyorum. Haydi ben çıktığımız yerin tabesini. Kaan video buraya kadar olmasın. Hadi da.
Ya bana saldırıyor ya.
Ben bitirince videoyu kapatacağım, söyleyeyim. Baştan. Seni beklemiş.
Ya çıksana şuraya. Allah'ım çok sinir bozucu. Çok sinir bozucu. Lan bu ne? Eyvah. Arkadaşlar Minecraft'ta ilk defa böyle bir karakter görüyorsunuz.
Canavar. Nedir o set?
Oo. Kaan ben çıktım vallahi billah. Sanki billah billah. Haydi tutla.
Elmas blok.
Kaan video 10 dakika sürdü.
Hiç video durdurmuyorsun ki.
Ne yapayım, durdurayım mı? Ha?
Durdur.
Arkadaşlar biz hemen bitirip geliyoruz. Arkadaşlar çok az kaldı. Ben yeniyorum Kaan'dan önce. Allah diyecektim. Arkadaşlar ben yeniyorum Kaan'dan önce. Hadi Kaan'ı geçmem lazım. Kaan bak.
Bu yarış değil ki ya.
Yarış değil zaten. Anime kızı bak. Anime kızı.
Görüyorum seni.
Buradan göremeyiz. Bak. Buraya buraya. Benim tabletimden.
Gördüm.
Ben bitirdim. Allah arkadaşlar. Sarışın Filiz adında yıldız geliyor. Sen blok koyarak mı hile yapıyor? Ben de yapacağım Kaan. Kaan bak benim hileme. Kaan. Kaan. Senin tarafına geçti bu. Sarışın 6 yaşında vellet geliyor. Boncuk geliyor. 6 yaşında vellet güzeli. Boncuk geliyor. Nazarlardan sıçrasın. Onu arasın. Arasın. Boncuk gelmiyor. Yeter artık geliyor. Kaan sen neredesin? Lan benden önce bitiriyor, hayır. Kaan hilesini bulmuş. Bitti ya, bitti. Yanıyor bana ne ya? Yanıyor ya.
Kazandı.
Yok kazanmadın, yarış yapmıyoruz ki. PvP ne?
Geldik.
Ne oldu şimdi?
Burası neresi?
Çıkabiliyor muyuz?
Eyvah, yanıyor.
Çıkamıyoruz.
Bitti mi şu anda?
Eminim kazanan mı olduk, savaş mı? Anlamadım.
<laughs> Sarışın ateşle vıllık geliyor. Bonjour geliyor. Ateşle vıllık kuzari. Ya bonjour geliyor. Nazarlarda ref çağırsın. <laughs> Sen nerede kaldın? Ha. Ha ha ha, kal orada izlik. Let's go, let's go.
Buradan nasıl çıkacağız?
Kendimizi öldüreceğiz. Kim kazanırsa diyor işte. Gel. Ben kazandım. Kendini öldüren ilk insan. Arkadaşlar video buraya kadardı. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar video buraya kadardı. Sizi çok seviyorum. Video buraya kadardı. Sizi çok seviyorum. Şu anda abone ve like atarsanız sevinirim. Video buraya kadar. Görüşürüz. Bye.